Selam aleykum arkadaşlar. Bugün sizler için Kuruluş Osman dizisi yüz sekizinci bölümde neler olacağını paylaşıyorum. Osman Bey ile Turgut Bey arasındaki çekişme devam etmektedir. Bu önceden yapılmış bir oyun değil. Osman Bey, Turgut Bey'e giderek bu yoldan çekilmesini söyledi. Komral Abdal, Turgut'un yanına giderek onu bu yoldan döndürmek için elinden geleni yaptı. Turgut, Komral Abdal ile konuştuktan sonra, yanıldığını anlayıp vicdan azabı çekmeye başladı. Bölüm sonundaki sahnede bile Osman Bey'e gururla bakıyordu. Bence bir sonraki bölümde Osman ile barışacak ve İsmahan Sultan'a oyun oynayacaklar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.